Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Genel kurulu ve ekranları başında bizi izleyen milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Türkiye'nin doksan üç yıllık anayasal düzenini, devlet düzenini, yargı düzenini temellerinden sarsacak, başbakanı ve bakanları yok edecek, meclisin içini boşaltıp tabelaya dönüştürecek, milletvekillerini bankamatik memuruna dönüştürecek, yargı bağımsızlığını, tarafsızlığını ve yargıya olan güveni tamamen yok edecek, yargıçları ve savcıları sarayın memuru haline getirecek, kuvvetler ayrılığını yok edecek, devletin, meclisin ve yargının anahtarlarını tek bir kişiye teslim edecek, Türkiye'deki doksan üç yıllık toplumsal mutabakatı ve barışı bozacak, Türkiye'yi yüz yıl geriye götürecek, geri kalmış Orta Doğu ve Afrika rejimlerine dönüştürecek bir tasarıyı konuşuyoruz. Değerli iktidar milletvekilleri, getirdiğiniz teklif sıradan bir teklif değil. Basit bir anayasa teklifi değil. Bu teklif çok açık ve net bir rejim değişikliği teklifidir. Bu teklif anayasanın ilk dört maddesinde belirtilen, değiştirilemeyen, değiştirilmesi dahi teklif edilemeyen maddelerine aykırı bir tekliftir. Anayasanın ilk dört maddesini arkadan dolanarak içini boşaltan bir tekliftir. Değerli milletvekilleri, bu meclisin şu anda asli kurucu iktidar gibi rejimi değiştirme yetkisi yoktur. Türkiye'de şu anda toplumsal mutabakat yapılacak, meşru bir anayasa yapacak bir iklim ve ruh yoktur. Esasen toplumda da böyle bir talep de yoktur. Türkiye'de şu anda maalesef büyük bir korku iklimi, büyük bir gerilim vardır. İktidarınızın hataları sonucu azan terör tüm Türkiye'ye korku salmaktadır. Yine iktidarınız devlet gücünü ve yargı gücünü kullanarak tüm Türkiye'ye korku salmaktadır. Ve tüm vatandaşlarımız maalesef korku içindedir. Öte yandan bu kutsal çatı altında milletvekillerine kabine girmelerine dahi müsaade etmeden açık oy kullanmaya zorlamalar, pullarını toplamalar, muhalefet milletvekillerini dövmeye çalışmalar ve milletvekillerini erken seçim tehdidiyle saraya itaat ettirmeye çalışmalar olmaktadır. İşte böyle bir ortamda yapılan anayasa teklifi meşru bir teklif olamaz arkadaşlar. Ne olur? Gayrimeşru teklif olur. Evet değerli arkadaşlarım, bu ortamda getirdiğiniz teklif gayrimeşru bir tekliftir. Değerli milletvekilleri, Burada tabii ki özellikle e, özellikle <clears throat> şunu ifade etmek istiyorum. Bu değişikliğin fiili koalisyon ortakları on beş Temmuz sonrası devletin beka sorunu olduğu ortaya çıktı diyorlar. Evet, on beş Temmuz darbe girişimi çok şükür milletimiz ve bu çatı altında bulunan tüm partilerin ortak çabasıyla önlenmiştir. Bakın, devlet tüm kurumlarıyla ayaktadır. Meclisimiz şu anda olduğu gibi çalışmaktadır. Yargı çalışmaktadır. Güvenlik güçleri terör ile mücadele etmektedir. İşte böyle bir ortamda Türkiye'nin beka sorunu var demek son derece abartıya kaçmaktadır. Aslında bu anayasa teklifi geçerse Türkiye'de beka sorunu çıkacaktır. İlle de bir beka sorunu arıyorsanız işte bu anayasa teklifinin ta kendisidir beka sorunu. Değerli milletvekilleri, bir diğer meselede Sayın Cumhurbaşkanı anayasayı çiğniyor, fiili bir durum var. O halde anayasayı Sayın Cumhurbaşkanı uyduralım deniliyor. Hayatımda duyduğum en saçma laf. Demokratik ülkelerde herkes anayasaya ve hukukla bağlıdır. Kimsenin anayasayı çiğneme, suç işleme özgürlüğü yoktur. Sayın Cumhurbaşkanı da bir fanidir ve tüm vatandaşlarımız gibi anayasayla bağlıdır ve bağlı olmak zorundadır. Değerli milletvekilleri, işte bu değişiklik geçerse yeni ve zincirleme fiili durumların ortaya çıkacağı anlaşılmaktadır. Çok değerli hukukçu, benim de saygı duyduğum Sayın Ahmet İyimaya konuşmasında aynen şunu ifade etti. Geçiş süreci bizim en büyük öğretmenimiz olacaktır diyerek geçiş sürecinden bahsetti. Buradan soruyorum, bu anayasa teklifi neye geçiş sürecidir? Bundan sonra neye geçilecektir? Sayın Başkan, bir dakika daha rica ediyorum. Herkese tanıdığınız bu olana.
Herke, herkese tanımıyorum. on dakika olunca veriyorum da size de bir sözlerinizi toparlamanız için açayım.
Evet.
Bugün artık böyle oldu. Bundan sonra olmaz inşallah.
Bakın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın hukuk başdanışmanı Mehmet Uçum bir röportajında aynen şunu söyledi. Anayasa değişikliğiyle Türkiye'nin yeni anayasal sistemi ihtiyacı tam olarak karşılanmıyor. Yeni anayasa ihtiyacımız bu değişiklikten sonra çok daha güç, güçlü hale gelecek. Gelecekte çok farklı siyasi aktörler de yeni anayasal sistemi değişikliğinde rol alabilir diyerek bu değişikliğin bir başlangıç olduğunu ifade etti. Peki bundan sonraki değişiklikler hangi aktörle yapacaksınız? Bundan sonraki hedefiniz kağıt üzerinde kalan anayasanın ilk dört maddesi mi? Evet Sayın Başbakan, son olarak sözlerimi toparlıyorum. Sistem başbakanı, bakanları sistemden çıkarıyor. Başbakan yok. Biz makam mevki delisi değiliz. Memleketin geleceği için bir Ali değil bin Ali feda olsun dedi. Sayın Başbakan deneyimli bir siyasetçi ama başkanlık koltuğu sizin babanızdan miras kalmadı. Baş, başbakanlık koltuğu bu milleti size emaneten verdi. Siz